Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir deney yapacağız. Deneyimiz için lazım olan malzemeler karabiber, kulak temizleme çubuğu, sıvı sabun ve su. Şimdi karabiberimizi suya döküyoruz.
Yeterli. Evet, karabiberi İkra suya bıraktı.
Şimdi kulak çubuğumuzu sıvı sabunumuza daldırıyoruz. Sonra suya sokuyoruz. Bakalım ne olacak? Karabiberler sıvı sabundan kaçıyor. Yani mikroplar da bu karabiberler gibi sıvı sabundan kaçar. Bu yüzden mutlaka ellerimizi yıkamalıyız.
Ellerimizi mikroplardan arındırmak istiyorsak mutlaka ellerimizi sabunlamalıyız. Görüşürüz. Hoşça kalın.
Linkine basmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Evet, bir dahaki videoda bakalım hangi deneyle karşınıza çıkacağız.
Evet.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.